Evet arkadaşlar, boşanın ama gerçekten bir gerekçeniz, bir sebebiniz varsa ve hala diğer insanlar benim için ne düşünür, işte çocuklarıma ne olur, annem babam üzülür mü, işte maddi sıkıntılar yaşar mıyım gibi sorular için kendinizi bekletiyorsanız bunları bir an önce çözmeye çalışın. Çünkü bu hayat annenizin, babanızın, çocuklarınızın ya da işte toplumun değil, sizin hayatınız. Siz varsanız evlatlarınız var, siz varsanız çocuklarınız var, siz varsanız bir anne babanız var. Her şeyden önce sizin bu hayatta olmanız gerekiyor. İnsanların boşanırken çok az destek gördüğünü fark ettim. Ben de bundan 3 yıl önce vesaire bir boşanma gerçekleşti hayatımda. Çok fazla destek görmek istediğim bir zamandı. YouTube'da çok fazla video aradım. Acaba boşanan ve bu tecrübesini anlatan birileri var mı? Psikologlar bu konuda güzel bir şeyler söylüyorlar mı? Ama çok yüzeysel bilgiler dışında bir şeye de erişememiştim. Bugün bu videoyu çekip neler yaşadım, hangi süreçlerden geçtim size biraz anlatmak istiyorum bundan. Aslında boşanmak çok kolay bir deneyim. Yani şöyle, evlisin, anlaşamıyorsun, sıkıntıların var, yapman gereken şey belli. Yani yolları ayırmak, ayrı ayrı devam etmek ya da o düzeni değiştirmek, seni boşanmaya iten sebeplere bir çözüm bulmak. Eğer ki çözüm bulamıyorsanız, anlaşamamaya devam ediyorsanız bir şeylerin evde oturarak düzelmeyeceğini fark edin. Bu şekilde yıllarca boşanmayıp aman 20 yıldır evliyim, 10 yıldır evliyim diye, 30 yıldır evliyim diye evliliğini devam ettiren insanlar var. Memnun değiller, mutlu değiller ama aması. Bir sürü ama. Eğer ki boşanırken insanlar ne der diye korkuyorsanız size şunu söyleyeyim. İnsanlar hakkınızda en fazla 10 dakika konuşacaklar. 20 dakika konuşsunlar, akrabanızla bir ay konuşsunlar. Bir yerde sizi konuşmaktan <laughs> sıkılacaklar ama siz o hayatı yaşamaya devam edeceksiniz. Eğer çocukları kaygı ediyorsanız, annesiz kalmasın, babasız kalmasın, bir arada bulunalım diye. Çok geçerli bir sebep. Gerçekten çocuklar için evlilik sürdürülmeli mi? Denenmeli. Ama bir şeyler hala değişmiyorsa, siz mutsuzsanız çocuğun mutsuz bir annesi olacağına, mutsuz bir babası olacağına bekar bir annesi, bekar bir babası olsun çok daha iyi bir seçenek. Lütfen bunu biraz düşünün. Bunun üzerinde biraz tefekkür edin. Ne demek istediğimi daha rahat anlayacaksınız. En önemli sebep de özellikle bu maddeyi söylemek için bu videoyu çekiyorum. Günaha girerim diye korkuyorsanız ya da işte dinde yeri yoktur diye düşünüyorsanız kesinlikle böyle bir şey yok. Kur'an'da Bakara suresinde boşanma ile ilgili ayetler vardır ve orada şunu söyler. Birbirinizi güzellikle salıverin. Yani şu sebep olursa boşanın, bu sebep olursa bir daha deneyin, şu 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 sebeplerde büyüklerinize danışın gibi ifadeler yoktur. Anlaşamıyorsanız birbirinizi güzellikle, bu güzelliğin altını çizelim. Güzellikle birbirinizi salıverin. Diyor ki kadınlar için, kadınlar çocuklarını kullanarak erkeklere eziyet etmesinler. Erkekler için de kadının mehrini tahsis etsinler, versinler. Yani madde budur. Ve en son iki tane de esmayla bağlar. Allah alimdir. Yani her şeyi bilendir. Yine de dinleyendir. Yani esmalar zıttıyla verir. Evet, her şeyi biliyor ve yine de sizi dinliyor, işitiyor. Bu esmaları çekmek de size fayda sağlar. O süreci benim kolay geçirmeme sebebiyet verdi ama esmalar zıttıyla çekilir. Bu konuda da dikkat edelim. Yani işte kocanız eziyet görsün, daha kötü duruma düşsün diye ya kahhar falan çekenler <laughs> var.
Burası böyle bir kurum değil. Zaten onun kahır çekmesi uzun vadede size de fayda sağlamayacaktır. Ne kadar da olsa onun işte bir çocuğunuzun babası. Esmaları çekerken sayılar veriliyor. Doğrudur. Yani bunun sebebi de şudur. Bazı insanlar bir takım sayılarda esma çektiklerinde evet oldu demişlerdir. Burası deneyimdendir yani. Yoksa Kur'an bize bir sayı vermez. Benim kendi tarzım doyum alana kadar, rahatlayana kadar çekerim ben. Saymam da yani. Saymayı da çok fazla hesapçı buluyorum. Zaten Kur'an çok sistemli bir kitap. Yani bir mühendislik harikası olarak görüyorum ben her zaman. Sana hangi konuda hangi esmayı çekmen gerektiğini konudan sonra iki tane esmayı bağlayarak söylüyor. Yani bu konuda bunların çekilmesi lazım. Doğru olan budur. Çünkü gerçekten de bir evliliğin içinde neler yaşandığını bir Allah bir sen bilirsin. Biliyorum diyor. Seni anlıyorum. Çok anlaşılma ihtiyacı duyduğumuz bir süreç. Ve dinlenilmek de istiyoruz ama boşanma konusu böyle çok da iç açıcı bir konu değil. Evliler sizi dinlemek istemez çünkü korkarlar başlarına gelmesinden. Büyük konuşmaktan, ötekileştirmekten korkarlar. Boşanan insanlar bundan çok bıktıkları için, sıkıldıkları için dinlemek istemezler. O süreç bir kere atlatıldıktan sonra insanlar tekrar aynı şeye dönmek istemiyor. Hatta ben boşandığım için bazen arkadaşlar sen beni anlarsın diye geliyor. Anlarım ama hani Bingöl'lülerin bir lafı vardır. Edemiyorum anlayayım. Yani yapsam yaparım ama içimden <laughs> gelmiyor. Bu anlamda bu süreçte açıkçası birazcık Yaradan'a sığınmanız gereken bir süreç. O yüzden ölüme yakın deneyim diyorum. Biz öldükten sonra Allah'a gidiyoruz değil mi? İşte ölmeden gideceğim bir fırsat. Bunu değerlendir. Buradan karlı çık. Bu evlilik sana ne öğretti? Neden böyle birini hayatına çektim? Ben kimim? Neler oluyor? Hayat beni nereye götürüyor? İnsanların başına bu gelmiyor. Bana niye geldi? Bu soruların cevabı yukarıdadır. Yukarıya gidecek sorular sorarsanız ölmeden önce ölümü deneyimlemiş olursunuz. Ve boşanan insanların da çok fazla spiritüalizme geldiğini göreceksiniz. Bunun da bir sebebi var. Çünkü ölmeden ölümü deneyen insanlar ruh çakrasına kolay ulaşılır ve zaten spiritüalizm de ruhaniliktir. Hiçbir dinle ilgisi yoktur ama hiçbir dine karşı da gelmez. Hayatta yaşadığınız sorunların, inançlarınızla ilgili yaşadığınız sorunların çözümünü genellikle burada bulursunuz. Ama dediğim gibi ruhaniliktir. İnsanın önce bir egodan geçmesi gerekir. Egoyu kenara bıraktığınızda geriye ruh kalır. Tektir, birdir ve her şeyin de üstündedir. Astrolojinin üstündedir, inançların üstündedir. Vardır yani. Burada dualite yoktur. İyi, kötü, çirkin, yaşlı, genç. Sadece varlık vardır. Orada işte sonsuzluğunuzu görürsünüz. Ab-ı hayatın suyunu içersiniz. Hatta bir bakarsınız ki ab-ı hayat suyu sizin ta kendinizmiş. Yani çok güzel açılımlar yaşayacağınız güzel bir yola giriş yaparsınız. Eğer ki boşanma sürecindeysen ya da kararsızlığındaysan bil ki bu süreçte seni en çok destekleyecek, anlayacak makam Yaradan'ın makamıdır. Bol bol buraya sığınmakta fayda var ama şimdi oraya çıkıp da bir garson muamelesi de yapmayacaksınız. Allah'ım şu kaynanamı kahret, savcının <laughs> ya da işte orada hakime sinirlenenler olur. Avukatımın şuyu şu olsun, bu bana çok iyilik yaptı, onunla hayır ver falan filan gibi. Burası öyle bir getir götür yeri değil. Bunu da önce bilelim yani. Orası bir sığınak, orası kaynak, geldiğimiz yer. Geldiğin yere evine dönmek gibidir. Evinde olmanın o güvenini, rahatlığını yaşayacağın yer yani. Tabii ki burası çok daha derin bir konu. Oraya neden öyle kolay ulaşamıyoruz? Bilinçaltı kodlarımızdan, yanlış inanışlarımızdan vesaire. Öfkeden, sinirden, intikamdan, nefretten bu duygular bizi Yaradan'ın katına Ulaşmaktan alıkoyarlar. Bunlardan arındıkça zaten kendiliğinizden ait olduğunuz yere çıkarsınız. Onlar sizi aşağıya çeken duygular. O yüzden bu sürecin hepiniz için çok kolay geçmesini dilerim. Siz de kolaylığını dileyin zaten. Kendiniz için kolaylık dileyin. Tabii ki umudumuz herkesin, dileğimiz herkesin çok güzel bir evlilik yaşaması, çok güzel bir aile yuva tadı alması. Ancak bu tadı alamıyorsanız artık evlilik sizin için bir sığınak, ev, yuva hissi değil de ızdırap, sıkıntı, dünyada bir eziyet gibi geliyorsa buradan çıkmak da sizin tercihiniz. Bunun önündeki tek engel sizin inançlarınızdır, yanlış düşüncelerinizdir. Şurada biter bu. Burayı temizledikten sonra bunun çok kolay gerçekleşeceğini bilin. Mutlu, huzurlu yuvanız varsa da bozmayın arkadaşlar, boşanın dedim diye. <laughs> Herkesin öncelikle iyiliğini isteriz. Şunu da aklınızda bulundurun. Boşandıktan sonra tekrar bir yuva kurmak isteyeceksiniz. Bu doğal, içsel bir süreç. Sakın ha bir daha evlenirsem şöyle olayım, bir daha evlenirsem böyle olayım diye kendinize sınırlar koymayın. Çünkü sen diyelim ki 35 yaşında boşanıyorsun. Bu senin 35 yaşındaki halinin düşüncesi. 40 yaşındaki senin için şimdiden kısıtlama. Onun önünü kesme. Belki çok hoşlanacağı biri olacak. O yemin ona engel olacak. O yüzden gelecekle ilgili planlar yapmayın bu süreçte. Anda ne yapmanız gerekiyorsa onu yapın. Boşandınız, iyileşmeniz gerekecek. Bunu unutmayın. Çünkü zorlu evlilikler yıpratıcıdır. Sizi fiziken çökertir, duygusal olarak çökertir, zihnen çökertir. Öncelikle şifalanmaya niyet edin. Önce ben bir toparlayayım, kendime geleyim. Sonrası sonra. Ben bunları hep çevremdekilere, arkadaşlarıma anlattığım, söylediğim şeyler. Genellikle de güzel motive olduklarını söylerler, iyi dönüşler olur. Burada da tanımadasam da benimle aynı süreci, aynı sıkıntıları yaşayan insanların olduğunu biliyorum. Sizler için bir ferahlık, bir rahatlatıcı olmasını diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İsteyen herkese kolay boşanmalar dilerim. Boşandıktan sonrası daha kolay oluyor. Bunu unutmayın. Mutlu bir evliliğiniz varsa da uzun yıllar ölene kadar devam etmesini diliyorum. Kimsenin evliliğiyle bir alıp veremediğimiz yok. O zaman teşekkürler.